Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte tıkanmış lavaboyu nasıl açacağımızı göstereceğiz. Bu lavabo tam olmasa da bayağı bir tıkalı. Su birikiyor. Suları çok zor gidiyor. Ee, açma işleminden önce bu açma şeyimizde, operasyonumuzda Çiçeğen marka lavabo açıcıyı kullanacağız. Bir tane makas e, gerekiyor. Bunun şeyini açmak için böyle hazır aç yapmamışlar. Ee, ilk önce bir su kaynatacaksınız. Ben kettle'da burada su kaynattım. Şöyle şöyle sanırım. Tamam. Ondan sonra e, makasla lavabo açıcının e, ağzını kesip, kesip tamamen buraya döküyoruz. Suyun çok iyi kayna, kaynar olması lazım bu işlem için. Lavabo açıcıyı tamamen döktükten sonra bu deliğin içine girmesine özen gösterin. Bu şekilde olursa böyle parmağınızla, yani çok değdirmemeye çalışın. Üzerine kesinlikle soğuk su akıtmayın. Bir kaşığın sapıyla, çatalın sapıyla ya da poşetiyle, herhangi bir şeyle bunu e, dürterek deliklerden içeri girmesini sağlayın. Bu e, sıcak su değdiği zaman kimyasal reaksiyona girip aşırı şişen bir madde. Basıncıyla e, şey oluyor. Basıncıyla açıyor lavaboları. Bu tür e, kimyasal açıcılar. O yüzden